Bak.
Yaran kafası şu dayı.
Bu da yarrağın hotası. Yani kafası. Şu görmüş olduğunuz da cenaze. Şu da cenazenin yarrağı. Şu da cenazenin kafası. Bu da üstünde bir çarşaf.
Evet.
Şimdi Bakır Dağı'na tam böyle çıkarken 2-3, 4-5 saat kala babası diyor ki lan oğlum diyor biz gidelim çadırı kurak da sen koyunla yavaş gel diyor. Gelirken melken oğlan acıkıyor.
Bir sen de sen.
Malı da getiriyorlar şu kırın dibine koyuyorlar.
Yakup.
Mal kendi alışık ya geçen seneden. Mal kendi çıkar diyor. Kendi bir hızına yukarıya çıkıyor, acıkmış. Dağın başına çıkınca acıkmış. Bir varıyor ki babası çadırı kurmuş. Ezan da şahit. Döşüyor anasına yara. Babası. Şimdi oğlum niye diyorsun baba diyor, anan avradını sikeyim diyor. Niye diyorsun? Ulan işte oğlum siktir git. Kedinin amına koyarım, acele bana bundan buluyorsan bul, bulmuyorsan senin koyunu da amına koyarım, senin de amına koyarım. Ben gidiyorum lan oğlum dur az sonra buluruk. Yok çek içinden ne, bana aynısından bul. Neyse adam cerni cenabet, avrat da cenabet menabet, daha belleri de gelmemiş, cenabet de olamamışlar da yani. Hemen çadırdan varıyorlar, bir tane lokum, bir sucuk alıyorlar, bir püsküvit neyin alıyorlar. Şu evin kızı var, çabuk git onu iste. Yoksa koyunu da amına koyarım, sen de burada bırakırım ben gidiyorum. Varıyorlar oraya. Selam aleyküm, aleyküm selam, Allah'ın emri geldik. Ali de dinliyor mu? Şimdi Allah'ın emri deyince adamlar da buyurun Allah'ın emri canım kurban diyor. Varıyorlar, kızın yanına oturuyor şimdi. Sikim elime bakın lan. Sikim şöyle büyük diyemiyor da. Kız diyor ki senin babanın da 1500 koyunu var, benim babamın da 1500 koyunu var. Eğer Çukura'ya gidip ev mev tutacaksan alayım, yoksa almam. Kız kurbanın olayım bak. Eğer memnun olmazsan bana ne dersen de. Yani sikim şöyle iri diyormuş, keser sapı gibi diyormuş ya. Ya yeter ki sen hedi koyun moyun sana kurban olsun diyormuş. Ya yeter ki hedi. Ben şundan bundan bir şey anlamam. Ben aydınlıktan vazgeçiyorsan alıyorum, yoksa almıyorum diyor. İyi. Bak kız diyor sonra pişman olun diyor. Sonra pişman olun tavşan yamaca geçer diyor. Yak diyor. Nerede yamaca? Sen de aydınlısın ben de aydın. Götü boklu pisliğin içinde aydın. Neyine pişman olacağım diyor.
Yarasın.
Neyse o kızdan olumsuz cevap alıyorlar ya. Baba diyor şu evin de güzel bir kızı var, bir de onu iste diyor. Oraya varıyorlar. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Allah'ın emri. Buyurun. Hemen iş bitiyor. Bir haftanın içinde şuraya oğlana çadır kuruluyor. Amına koyayım düğün, dernek, koçlar, saç kavurma her şey. Yiyorlar, içiyorlar. Düğün oluyor. Oğlan hemen aldığı gün bir gün sana müsaade diyorlar. Ondan sonra gene koyunuma gideceğim oğlum diyor. Tamam baba diyor amına koyayım. Hemen şimdi varıyor arkadaş. Akşam sikiyor, sabah sikiyor, akşam sikiyor, sabah sikiyor. Yarın koyun nöbeti geldi. Şimdi başlayacak koyuna gidecek ya. İşte bu saatten sonra koyun kalkar. Kırın başında. Bu saatten sonra koyun kalkar. Kıra gider, çobanıyla köpeğiyle kırı dolaşır. Sabah 9'da koyun geri iner ya. Oğlan geliyor, sikiyor, yatıyor. Biraz sonra şimdi mimdi yok ha. Akşama doğru geri kıra gidecek ya. Kıra çıkıyor buz gibi suların başında kar sularıyla niye çimiyor. Sabah olsa da yengattan bir daha vursam diye şimdi hemen geliyor vuruyor, gidiyor çimiyor, geliyor vuruyor, gidiyor çimiyor, geliyor vuruyor, gidiyor. İki ayın içinde oğlan ölüyor. <laughs> Ah cenaze burada.
Cenaze orada ha.
Hani bakayım hani cenazeye.
Şimdi avratcağız başına oturmuş. Ah, doyamadım, doyamadım. Boylarına kurban olduğuma doyamadım. Sikerliyor ha cenaze şurada ha.
<laughs>
Burası sik. Lan oğlanın tabancası burada. Aman doyamadım, doyamadım.
Sikerliyor hala.
Selvi boylarına da kurban olduğuma doyamadım. Oy doyamadım.
<laughs>
Şimdi sağdan soldan diyorlar ki ya yalnız senin mi herif avrat öldü, herif öldü. Herkesin herif avradı. Ah bir görseniz doyamadım, doyamadım.
Herif mal okşuyor. <laughs> Ölüne.
Boylarına kurban olduğuma doyamadım. Oy. Hani evvel bir kız istediydi, kız almadıydı ya Omar.
Omar. Omar oğlum sana diyor.
İyi dinliyorum. O kız almadıydı ya. O da yanında oturuyormuş. Buna bir dirsek vuruyor ha. Kız sen neye doyamadın orospu? Herkesin herifi ölüyor. Ah bir görsen Doyamadım. Doyamadım. Selvi boylarına kurban olduğuma doyamadım. Bu kızın da dikkatini çekiyor şimdi. Anan arvadını sikeyim orada ne var da diyor. Bu oraya elliyor diyor. Şöyle yaslanıyor. Çarşafı kaldırıyor, bir bakıyor diyor. Anan arvadını sikeyim. Şuradan şuraya, şuradan şuraya holongu gibi mal yatıyor. Ah, bilemedim. Bilemedim. Hele benim istemeye geldiğinden eline işaret ediyordu. Bilemedim. O da başlıyor şimdi. Ah, bilseydim de sana yar eder miydim? Bilemedim. Boylarına kurban oldum o bilemedim. Yeter ha siktir.